Yine olay, yine bomba.
Yanlış ameliyattan sonra bende arızalar kaldı. Mutlaka tuvalet ziyaretlerim ve istifralarım, fenalaşmalarım, kendimde olmayışlarım 1,5 yıldır bu devam ediyor.
Sıkı durun. Geliyor, geliyor. Seyhan Soylu'dan Seren Serengil bombası geliyor.
Yine başka bir ameliyat olduğunda, bu şekilde ameliyat olduğunda gittiğimde Mustafa ile görüştüm. Mustafa çağırdı, eve gittiğimde sitenin kapısından döndüm biliyor musunuz?
Neden?
Evdeyken sonra orada tanıyorlar beni, seviyorlar.
Neden?
İçeri girdiğimde evdelerde yok dedirtmişti.
Seyhan Soylu ne açıklayacak, ne söyleyecek?
Bakın şunu ilk defa söylüyorum.
Kim kızacak, kim korkacak, kim tedbir alacak?
8 kilo fazlası var diye bir insan bu ameliyatı olmaz. Bu bir intihardır işte. Zerrin Özer gibi intihar etti.
Abartılı bir kilo değil, katılıyorum.
Al Sana Haber, konuşulmayanları konuşan program, Kararsızların kanalında.
Seren Serengil ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Şimdi dün Seren Serengil ile ilgili bir açıklama yaptı evvelsi gün. Çok üzüldüm. Ben çok kırgınım. Ve gerçekten Seren Serengil'i hiçbir zaman da affetmeyi düşünmüyorum. Bu kadar kırgınım.
E sen herkesle barışıyorsun ya. Niye? Sen barışçı bir insansın.
Aslında sen hiç böyle birisi değilsin. Gönlünü almak çok kolay.
Evet değilsin ya.
Hayır ama bu başka bir şey. Yani Seren'den dolayı şunu ilk defa söyleyeceğim.
Sanırım Seren hiç gönlünü almaya çalışmadı.
Çok dikkatli dinleyin siz de lütfen. Seren'in Yaşar İpek'le ayrılık süresince yanında olan tek kişiydi. Seren Serengil'in yanında olmak bana keyif veriyordu çünkü çok üzgündü vesaire. O ara seviyordum, çok seviyordum hem de.
Seviyordun da belli. Aynen belli.
Burnumun direği sızlıyordu ona bir şey olduğunda.
Aynen biliyorum.
Sonra bir baktım Yaşar'la kötü oldum, Eylem'le oldum, uçan kuşun sahibi Can Tanrıyar'la kötü oldum, Lerzan Mutlu'yla kötü oldum, Gülşah Dilek'le kötü oldum. Yani onun kötü olduğu herkesle kötü oldum. Bir anda neden bunlarla kötü oldum diye düşünürken Yaşar İpek'in mahkemesi vardı. Ve olayla ilgili söylemiş olduklarımla ilgili Yaşar benim evimi bastı vesaireler oldu.
Biliyorum ben konuyu, evet.
Ondan şikayetçi oldum, sonra şikayetimi durdurdum. Neden? Husumet büyümesin diye. Şimdi böyle bir süreçten sonra sana bu kadar siperhane hareket etmiş birisinin, bu kadar dostluk gösteren birinin bir anda Seren istediği noktaları Beyaz TV'ye işte öyle bir popülerite yarattık ki Beyaz TV'de orada koltukta oturdu. Oraya oturdu. Bir anda değişti Seren. Bir anda etrafındaki insanları yoka saydı. Ona dostluk yapanları yoka saydı vesaire.
Sonra o dostluğumuz olduğu sürece bana bir iyiliği oldu. 112 kiloydum. Benim ameliyat olmama sebep olan kişi Seren Serengil.
Aynı doktor mu?
Evet, İzmir'de bir hastanede Ersin Aksu. O doktorun adını vermiyor. Ben ilk defa burada veriyorum. Olmadı.
Yani Seren'i ölümün kıyısına getirdiğini iddia ettiği doktor seni...
Evet, ben söyledim ama doktora da söyledim. Ersin Aksu'yu, Doktor Ersin Aksu yaptı. Benim ameliyatım, bakın, benim ameliyatım çok başarılı oldu çünkü ilk ameliyatımdı. Ve ben bir yıl önce Ersin Aksu'ya yaptırmış olduğum bu ameliyatla ben inanılmaz derecede sağlığıma kavuştum.
Hı.
Kolesterolüm düştü, damar tıkanıklığım vardı kilodan, o bitti.
Evet.
Tansiyon hastasıydım, bitti. Yani şekerim vardı, şekerim 300'lere gidiyordu, bitti.
Gitti.
Yani sağlığıma kavuştum.
Peki evet ama oraya geldiler.
Ama'ya geldim.
Seren'de niye böyle olmadı?
Ben aynı gün beni zorla götürdü Seren. İkimiz ayrı arabalarla gittik. Mustafa Tohma ile ilişkisi daha bir aylıktı. Gittik ve Mustafa Tohma da engel olmaya çalıştı ameliyata. Ben de olmasını istemedim. Çünkü Seren Serengil'in kilosu 67 kiloydu. 67 kilo bir ameliyata bu ameliyat olmaz.
Sen kaç kiloydun?
Ölüm.
Doktor söylemedi mi olmayacağını?
Ben 112 kiloydum.
Doktor söylemedi mi olmayacağını?
Ben 112 kiloydum. Gidene kadar da rejim yaptım. Vallahi 103 ile 105 ile falan ameliyata girdim. Ama ben 50 kilo verdim, 50'den de fazla verdim. Ben şu an çok sağlıklıyım.
Hı hı.
Yediğime içtiğime dikkat ediyorum.
Hı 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 hı.
Selam biraz pis boğazıdır.
Hı.
Abur cubur
Su
Sen
yemeyi çok sever.
içmiyor, Coca-Cola.
abur cubur yer misin? Abur cubur.
Acayip, Bilal'cim acayip abur cubur yer Seren.
Ben 5 senedir yemiyorum.
Öyle mi?
Sonra arkadaşım dedi ki bana senin için çok ideal ama sakın dedi Seren gastrit bypass olmasın.
Falan.
Çünkü aynı ameliyatı Gülşah Dilek'te oldu başka bir doktora. Ve o da çok büyük şişman değildi. O da dengeyi bozuyor. Bu ameliyatın abi bu ameliyat 150 kiloyu geçen insanlar için, 200 kilo olan insanlar için geçerli.
Ama Gülşah
Ersin'e de söyledim, yapmayın bu ameliyatı dedim. Onun böyle bir şey.
Ama doktor işte nasıl onay verdi onu anlamıyorum ben.
Bilmiyorum. Ben bu doktor büyük bir risk aldı. Ersin'ciğim bana yaptığın ameliyatla ilgili ben teşekkür ediyorum. Ama şu var, operasyonda yapmış olduğun operasyon, şunu söylemek istiyorum. O görüntülerin ihtiyacı var Seren Serengil'e. Seni arıyor. Bu konuda ben de sana 5 sefer söyledim. Bu ameliyatla ilgili hastanedeki görüntüleri, yani o operasyonun görüntüleri olmazsa bu kız ameliyat olamıyor. Tekrardan bağırsağa bağlanamıyor. Ve hatta bu konuyla ilgili Nurcan Sabur da dedi ki acilen ameliyat olması lazım. Karaciğeri siroza çevirir. Adam çünkü bu konuda uzman haline gelmiş bir doktor gibi.
Ve eğer ki ameliyat olmadığı takdirde Seren ekranda Zeki Müren gibi ölecek. Bu kadar net söylüyorum.
Ya deme ya Allah aşkına ya. Ya bırak ya Allah aşkına.
Evet, doğru söylüyorum.
Oldu.
Yemin ediyorum doğru söylüyorum.
Ya deme ya. Niye ölsün kızcağız ya?
Ersin Bey, sevgili doktorum, sevgili doktorum, acilen Seren Serengil'in görüntülerini vermemiz lazım.
Daha 40 yaşında Allah aşkına ya. Dur ya.
Hatun 44 kiloya düştü.
Ölecek diyorsun ya. 40.
Evet, doğru söylüyorum. Su kaybı vesaire.
Of.
Ya benim kızgınlığım, benim onunla küs olmam.
Tamam ama su da içmiyor ki, hala
Bakın
Allah korusun
su
benim onunla
ya.
içmiyor.
Allah korusun.
küs olmam, kızgınlığım
Daha kaç
Su içmiyor hayatım
başka bir şey
yaşında ya?
hala.
arkadaşlar. Bu başka bir şey. Bu ölümcül bir şey.
O
Ersin Aksu, seni arıyoruz şu anda. Zannediyorum sana bir bilgi geçiyorlardır. Ben bir taraftan arıyorum. Ve 7 dakika önce 7 dakika önce de WhatsApp'ın görüntülenmiş.
Yanlış bir şey mi yaptı acaba?
Açmıyorsun. İşte Seren Serengil de arıyor, açmıyor. Efendim şu anda Doktor Çağrı Tiryaki. Hocam hayırlı günler olsun.
Çok teşekkürler. Seyhan Hanım, ameliyattayım şu an.
Ben öyle mi? Peki ben çok kısa bir şey soracağım hocam size. Hemen acilen sormam lazım. Bu da çok önemli.
Buyurun.
Seren Serengil'in ameliyatınla ilgili daha önce mide ameliyatı geçirmiş birisi gastrit bypass olması 67 kiloyken sakıncalı mı değil midir?
Buyurun. Ya vücut kitle endeksine bakıyoruz Seyhan Hanım. Vücut kitle endeksi 35'in üzerindeyse ameliyat olabilir. O zaman boy
Peki 27 ise 67 kilo riskli mi?
bağlı. O zamanki şimdi boy ve kilo oranı vücut kitle endeksi 35'in üstünde değilse tabii ki olmamalı o ameliyat yani.
ameliyatta yanlış bir yeri kesecek şimdi.
Peki bu ameliyat, örnek veriyorum, o görüntüler yapıyorsunuz ya ameliyat olurken aynı ameliyatları siz de yapıyorsunuz, obezite ameliyatlarını. Bu görüntülerle ilgili o görüntüler olmadan tekrardan geriye dönüp bağlanma olabilir mi hocam?
Evet. Yani şimdi ameliyatı yapan hekim en iyisini bilir. Öyle demek lazım. Şey yapabilirler. Hani görüntüler tabii bilmiyorum. Kamera kaydı biz birçok ameliyatta alıyoruz
Sen ameliyattan korkar mısın?
Evet.
zaten.
Ben de korkarım.
Ama ameliyat notundan da
Olmayın sakın.
Yok.
Böyle çok iyi.
değerlendirilebilir. Ameliyat notu vardır hastanın. Ameliyat notundan bakılır.
Peki o ameliyat notlarıyla ilgili o ameliyat notlarıyla ilgili o ameliyat notları olmadan tekrardan geriye dönüşüm ameliyatı olunabilir mi?
Çünkü bütün hastalarımızda ameliyat notu yazıyor. Şöyle yine olunabilir.
Ama risk artar mı?
Yani ameliyat yapan cerrah içeri girip bakacak yani.
Risk artar mı hocam?
Yok, risk artmaz. İçeri giren hekim
Peki hocam size en kritik soruyu soracağım.
bakacaktır zaten.
Seren Serengil'in daha önceden ameliyat olduğunu bile bile 67 kiloyken ameliyat eder miydiniz?
Bütün her yeri değerlendirecektir.
Seren Serengil size gelmiş olsaydı gastrit bypass yapar mıydınız 67 kilo birine?
Yani şimdi şöyle vücut kitle indeksini Hesap çok basit. Boyun kilosunun boyunun karesine oranı yani 35'in üzerindeyse ameliyat indikasyonu vardır. Ben şimdi Seren Hanım o zamanki boyunu bilmediğim için.
Hayır, size daha önce sormuştum. Ben böyle bir ameliyatı gerçekleştirmezdim demiştiniz.
Yok. Şimdi vücut kilosu 67 ise boyu da 1.60 ise vücut kitle endeksi 30 bile değil yani. Tabii ki yapmazdım açıkçası.
Yapmazdınız değil mi? Yani ölümcül bir ameliyat bu. Sıkıntılı bir ameliyat yani.
Evet.
Ya orada çok güzel sorular sordum ve hocadan çok güzel cevaplar geldi ama öbür hoca esas ameliyatı yapan Seren Serengil'i bu duruma düşüren hoca niye aramıyor bizi? Benim aklım hala orada.
Evet.
Kavgalı olmuş olduğu, ayrılmış olduğu eşi de bu konuda üzüldüğü haberlerim geliyor kulağıma. Seren'in hayatındaki en büyük aşkıdır Yaşar İpek. Gelmiş geçmiş en büyük aşkı Yaşar İpek'tir ve halen de aşık. Çünkü kendisiyle her zaman en yakın arkadaşı oldum ve bana bunu itiraf etmişti. Bunu sağken söylemek istiyorum, ardından söylemek istemiyorum.
Kıyamam ya.
İşte bakın, işte itiraf. Ben bunu anlatıyorum. Seren Serengil ekranda hırsından dolayı Yaşar İpek'e ilk defa anlatıyorum. Yaşar İpek'e olan aşkından dolayı ekranda olmasının sebebi Yaşar İpek'e bak ben çok güçlüydüm, beni bıraktın, neler kaybettin.
Şaka yapıyorsun ya.
Allah belamı versin bu. Yaşar İpek'e halen burnu sızlar, gizli gizli bakar, izler.
E neden barışmıyorlar? Niye barışmıyorlar?
Ama hala aşık ve Yaşar bu ilişkiyle ilgili çok güzel bir geçtiğimiz gün bak. Adamı ne yaptık biliyor musun? Yerden yere vurduk. O da bize çok yaptı. Karşılıklı yaptık. Ama şu var. Böyle bir günde insanlara demiş ki yapabileceğim ne varsa maddi manevi her şekilde yanındayım demiş. Burada mesaj atıyorlar bak. Mesajı görüyor musun? Oku.
Hı hı.
Görüyorsun değil mi? Diyor ki Mustafa Tohma o zaman ne diyor? Canlarım. Şöyle bir şey var. Ben net olarak her şeyi söyleyen biriyim. Mustafa Tohma ile Seren Serengil'in ilişkisi Gülben Ergen'in Dadı'daki Haldun Dormen'le Gülben Ergen'in ilişkisi gibi.
Amma da yaptın ya.
İnanamıyorum.
Amma da yaptın ya.
Kusura bakmayın ya.
Ya adam çok yakışıklı,
Of.
Yani bir şey yok aralarında, herhangi bir temas falan mı yok?
yazık ya. Erkeklik gururu var. Bunları duyuyor, o da üzülüyor.
Ya sevgilim diyor Mustafa
Şimdi o da hasta olacak.
Ben şunu söylüyorum.
Tohma'ya.
Seren Serengil Gülben Ergen'in etkisinde çok kalır. Ve bundan dolayı da Gülben Ergen'in Dadı dizisindeki Haldun Dormen'i oynuyor Mustafa Tohma.
Ne alaka ama?
Ama doğru söylüyorum.
Pertev.
Onun gönlü halen Yaşar İpek'te Gülşah Saraçoğlu mesaj atmış. Diyor ki Gülşah Saraçoğlu. Allah'ım yarın Gülşah Saraçoğlu'na ilgili de aslında onunla ilgili değil ya mesaj atmış bana. Gülşah Dilek dedin diyor. Tanımıyorum, ben yanlış bir isim söyledim. Öyle birini tanımıyorum zaten. Gülşah Saraçoğlu tabii ki.
Ha ben de Gülşah Dilek kim diyorum acaba?
Gülşah Saraçoğlu çok ünlü, Türkiye'nin en ünlü modacılarından biri.
Ben de şaşırdım.
O da bu ameliyatı oldu. Aslında ben ona sorayım ya. Gülşah Saraçoğlu merhaba.
Merhaba.
Canım ben seni niye aradım biliyor musun? Seninle ilgili aramadım. Sağlığınla ilgili aradım bu sefer. Sevgili Gülşah Saraçoğlu, soldaki o tombik kadın o, inanamıyorsunuz değil mi?
Şimdi programın başında izleyicimiz Evet.
Öncelikle bu ameliyatı olduğunuzdan dolayı pişman mısınız ilk soru.
Merhabalar. Hayır, ben hiçbir şekilde pişman değilim. Ve de bu ameliyat için, şimdi az önce söylüyordum ve kesildim. Şöyle izah edeyim. Şimdi doktorunuz bir kere çok iyi bir doktora ameliyat olmak durumundasınız. Tabii ki bütün cerrahlar çok kıymetli. Ancak ben gerçekten Türkiye'nin en iyilerinden birine operasyonumu yaptım. Çünkü çok araştırmıştım. Birincisi adam şöyle ki bana şöyle söyledi. Vücut kitle endeksinizin uyması gerekiyor. Bir, tamam benimki uyuyordu ve özellikle gastrik bypass ameliyatı olmak istedim. Çünkü bu adam bana 01 son model bir araba veriyor. Bunu otobanda dümdüz en şahane şekilde kullanırsanız şahane. Ama şarampole yuvarlarsanız işte o sıkıntı, direksiyon hakimiyetini kaybetmemek gerekiyor. Ben devamında 45 dakika her gün yüzdüm ve işte etimdi, proteinimdi, suyumdu. Bir kere günde 2 litre su tüketmek gerekiyor. Onun için de ben olduğum ameliyattan çok ama çok memnunum. 5 senedir hiçbir sağlık problemim yok. Ondan dolayı da gayet hani olması gereken bir ama kalkıp benim mesela 30 kiloya yakın fazla kilom vardı. Çünkü hayatım boyunca ben bu kadar zayıf bir kadındım. Genç kızlığım da böyleydi. Maalesef ki doğumdan sonra ben bu kiloları veremedim. Veremediğim için de bu ameliyat oldum. Hiç pişman değilim. Gayet de sağlıklıyım yani.
Ne güzel.
Peki vücut kitle endeksin neydi Gülşah'cığım?
Şöyle söyleyeyim. Benim boyum 1.69 falan. Sonra zayıflayınca bir kısaldım ben. 1.67 falan oldum. Ondan sonra ona da o zamanki kilomla yani 85 o 86 kilolardayken de aradaki o tam şeyime uyuyordu. Yani tam olması gereken kilomdaydım. 27-28 kilo. Ondan sonra hani buydu ama ben nereden baksanız 30 kiloya yakın kilo verdim. Onun için de tam olması gereken kilodaydım yani.
Yani artık zayıflamıyorsun da Stabil oldu değil mi?
Hayır, hayır, ben zaten o dönem 55 kiloya düştüm. Hala da hani ya kilo verirsem 54-53 oluyorum ya da işte 55-56, 5 senedir bir iki kilo ya az ya fazla falan gidiyor.
Ama yiyeceklerine falan ben beraber arkadaşlığımız süresince dikkat ediyorum yediklerine falan, daha ben de bu ameliyatı olduğum için.
Yemem.
Ve Gülşah da yediğine içtiğine çok dikkat ediyor. Fazla yemiyor, midesini büyütmüyor. Sende şimdi hiç mide yok mu?
Ama bir de şöyle bir şey. Nasıl?
Miden yok mu senin?
Ay, midem olmaz olur mu? Midem tabii ki var. Ama
İnsanlar çünkü şunu zannediyor. Direkt olarak mideyi anladınız nereye bağlandığını, öyle bağlanılıyor gibi algılanıyor.
bağırsağa bağlıyorlar. Evet. <laughs> Mide yok mu diyor.
Evet.
Ay çok şeker. Evet, bazen bazı konularda midesiz olabiliyoruz ama yapacak bir şey.
Ha, onu diyecektim.
Ya,
Hadi şimdi öpüyorum
Gülşah Hanım
ya,
hepinizi.
midesiz misiniz?
Hepinizi öpüyorum.
Çok zekisin, çok
ya bak tam.
Bir şey söyleyeceğim.
zekisin.